Yatağımdan kaldırdın getirdin beni bu saatte. Uyuyordum ya.
Günaydın aslancığım. Ben hiç uyumadım.
Tamam sadede gelelim.
Sana maden buldum.
Ne madeni?
Ya içeride bir herif var. Siz ne diyorsunuz ona? Adli tabip miymiş neymiş?
Yani?
3 gündür akıyor adam. Ama nasıl akıyor biliyor musun? Kop, kop, kop. Altında son model bir araba. Mekanı kapatmış. Para saçıyor. Kızlar ineğe sağ, sağ, sağ bitiremedi.
Allah Allah.
Ha? Hayır. Ya ben sorarım da küçük camia laf söz olur. Sen bir sor bakalım nereden geliyormuş bu değirmenin suyu?
Tamam Zeko. Sağ ol.
Hayır yani tek maaşla böyle hayat sürülmez anladın mı? Bir bak da yanlış bir işe girmiş olmasın gariban anladın mı? Sıkıntı olmasın ben o yüzden söylüyorum.
Tamam bundan sonrası ben de merak etme.
Aslanımsın şu yakışıklılığa bir bak ya Allah kahretsin ya. Bir sana vermiş yaradan ya.
Tamam abartma Zeko.
Ey yavrum benim be.
Kim var burada bu adet için?
Zeynep! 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 Bakayım.
Nerede kaldın?
Hemen, hemen hastaneye gidiyoruz hemen.
Hayır, hastane olmaz sakın.
Ne demek olmaz ya? Çok kan kaybetmişsin, saçmalama.
Hastane olmaz dedim Leyla. Bayılıp kalırsam hastaneye götürmeyeceksin, söz ver.
Ne yapacağız burada, ölmeni mi bekleyeceğiz? Ah. Canını acıttım biliyorum, kusura bakma ama sıkmak zorundayım.
Sıkamadım onu.
Kanı durdurmam gerek. Zeynep bana bak. Bana bak. Sakın uyuma, tamam mı? Duydun mu beni? Sakın.
Kafanı bir yere çarpınca uyumaman gerekir. Geri zekalı.
Birazdan kafana bir şey indireceğim, onun için söyledim. Gülme Zeynep, gülme. Ağlanacak haldeyiz. Zeynep. Zeynep. Zeynep bana bak. Zeynep uyan. Zeynep. Zeynep.
Kerem Savcım. Gece gece hayırdır inşallah.
Aslan kusura bakma, Zeynep'e ulaşamıyorum da.
Zeynep mi? Emniyettedir.
Acil çıkmam lazım deyince ben operasyon var falan zannettim ama.
Operasyon mu? Tamam ben bir öğreneyim hemen arayayım seni olur mu? Tamam hadi arıyorum.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Şu benim arabaya yetişen. Arkadaşlar iyi geceler. Başkomiserim.
Ah be. Yakalandım. Ya ek iş yapıyorum geceleri. Geçinemiyorum, zor. Tabii senin kadar kazanamıyoruz da.
Arkadaşlar vardı içeride, ben bir bakıp çıktım.
Merak etme, özel hayatım beni ilgilendirmiyor. Kimseye anlatacak değilim. Söz aramızda kalacak.
Müsaade ederseniz.
Güzel araba. Yeni mi aldın?
Evet, miras kaldı da amcamdan.
Başın sağ olsun.
Yani toplu para gelince yani ben de arabalara meraklıyım. Kıydım aldım. Binebilir miyim?
Yok, binemezsin.
Neden?
Alkol almışsın.
Doğru söylüyorsunuz. Araba burada kalsın, ben bir taksiyle gideyim.
Tabii daha doğru olur.
Arkadaşlar.
Tamam. Ben hallederim, sen git. Arabayı alsanız otoparka.
Bitti mi?
Az kaldı.
Bak benim bunu açmam lazım. Hiç sesin çıkmasın, tamam mı? <clears throat> Efendim başkomiserim. Hayırdır? Rüyanda mı gördün beni?
Zeynep'ten haberin var mı?
Evet yanımda.
Kerem beni aradı. Operasyon falan dedi. Benden habersiz ne çeviriyorsunuz siz?
Ya çok önemli bir şey değil. Biz yarın anlatacaktık aslında. Bana bir tane ihbar geldi ama boş çıktı. Biz de öyle takılıyoruz işte.
Ya senin kendi başına buyruk hareket etmen yetmiyormuş gibi bir de Zeynep'i mi yanına aldın? Zeynep ver bana.
Araba kullanıyor.
Tamam, kulağına tut.
Biz şimdi tünele giriyoruz başkomiserim. Ben sizi arayacağım.
Ben sana tüneli göstereceğim.
Ne durumda?
Sabaha kadar kalsanız aslında iyi olur. Ara sıra yarasını pansuman yapardım.
Anne! Anne! Beni bırakma. Neredesin anne? Yardım et bana. Anne! Anne!
Sen kimsin? Sen kimsin? Benim çocuğum yok, öldü. Sen kimsin? Ben senin annen değilim. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Leyla. Leyla.
Buradayım, yanındayım. Özür dilerim Zeynep. Sen haklısın. Benim yüzümden çok acı çektin. Cihan'a güvenme dedin. Uyardın defalarca. Keşke dinleseydim seni, keşke. Ama en iyi sen biliyorsun. Ben yetimhanelerde kimsesiz büyüdüm. Hep bir ailem olsun istedim. Aşık olduğum adamla evleneyim, çocuklarım olsun, mutlu bir yuvam olsun istedim. Bir yerde şansım dönsün istedim işte. Zeynep, ben çok aşık oldum. Gözüm hiçbir şey görmedi. Güvendim o adama. Ama bedelini ödedim. İnan kat be kat ödedim. Senin gibi.
Senin tanıdığın Leyla öldü. Onu uçurumdan aşağı attın. Öldürdün.
Kazaydı.
Kaza falan değildi. Bile bile ettin beni. Şu tetiği çektiğim an her şey bitecek.